Şirket eğitimlerinin amacına ulaştığına inanıyor musunuz? Ben de eğitimler veriyorum. Son derece keyifli. Bütün bir gün boyunca yoğun bir şekilde aynı odada veya online bir konuya odaklanıyoruz. Katılımcılarla belli konularda sohbet ediyoruz. O günkü eğitim olarak düşündüğümüz zaman çok net söyleyebileceğim, insanların farkındalığı artıyor. Çok iyi zaman geçiriyorlar. Tabii ki eğitim verenin becerileriyle doğru orantılı olmak üzere. Belli konularda bazı bilgileri duyuyorlar. Çok çeşitli bilgileri aynı anda ve çok fazla duyduklarını da söyleyebiliriz. Yani çok kısa bir süre içerisinde çok fazla konuyla ilgili çok fazla bilgi duyuyorlar. Ve sonunda gün bitiyor, güzel fotoğraflar çekiliyor, harika raporlar yazılıyor ve diyoruz ki bir dahaki eğitimde görüşmek üzere. Peki acaba iş ortamında bu becerilerle ilgili öğrenilenlerin hayata uyarlanması ile ilgili ne durumdayız, ne düşünüyoruz? Ben burada belki kendi içinde politik olarak doğru olmayan, politik doğrucu olmayan bir şey söylemek istiyorum. Bu yüz yüze bir araya gelip yaptığımız eğitimlerde, dediğim gibi ben de yapıyorum ve çok da keyif alıyorum. Yapmaya da devam ediyorum, edeceğim. İstediğimiz davranış değişikliği hedefine çok yaklaşamıyoruz. Bilmem eğitim uzmanları, insan kaynakları profesyonelleri, genel müdürler, iş sahipleri, ekip liderleri bu konuda ne düşünür? Bana katılır mısınız bilemem. Son dönemde bunu fark ettiğim için şöyle yeni bir yaklaşım geliştirdim. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi yapılan çalışmalar tek ve yoğun ve uzun bir oturum yerine aralıklı kısa oturumlarla yapılan çalışmaların daha iyi sonuç verdiğini, daha kalıcı sonuç verdiğini ve davranışlara daha fazla etkisi olduğunu göstermiş. Buradan yola çıkarak benim çalışan bağlılığı ve bağlayan liderlik adında bir eğitimim var. Adından da anlaşılıyor. Bu konuda katılımcılara çalışan bağlılığı ile ilgili bir güncelleme veriyorum. Bir çalışan bağlılığı anketi yapıyorum. Daha sonra çalışan bağlılığını sağlamak için gereken liderlik özellikleri üzerinden birlikte tek tek ilerliyoruz. Bu eğitimle ilgili şöyle bir yaklaşımım var. Acaba 2 haftada 1 saatlik oturumlarla hedef kitlemiz, yani orta üst düzey yöneticileri alıp bir grup oluşturup ve online Zoom ortamında 2 haftada 1 saatlik ve 12 oturum olarak planladığımdan 6 ay boyunca sürecek bir program olsa acaba nasıl olurdu? Şöyle hayal ediyorum ve bir kısmını da şu anda gerçekleştirmeye başladım. Örneğin bir konuyu konuşuyoruz. O konuyla ilgili dinleyenlerin öğrendiklerini, tartıştıklarını kendi hayatlarında uygulamak için 2 haftalık bir süreleri olacak. 2 oturum arasında bu konular yavaş yavaş beyinlerinde yer etmeye, demlenmeye ve günlük hayatta davranışlarına uyarlanmaya aday hale gelecekler. Belki o sırada bazı soruları ortaya çıkacak. Bunu hayatlarının bir parçası haline getirecekler. Zaten Davranış değişikliği de bu şekilde ortaya çıkıyor. Ben ayrıca grupları bir WhatsApp grubu alıyorum. Orada belli şeyler paylaşıyorum. Aynı zamanda ulaşılabilir oluyorum. Yani benim programım sadece birer saatlik oturumlar çarpı 12 oturum gibi değil. Aslında 6 ay boyunca çalıştığım şirketle bir kültür danışmanlığı rolüne de girmiş oluyorum. Ne dersiniz? Böyle aralıklı oturumlarla yapılacak bir program daha kalıcı olur mu? Daha çok insanları etkiler mi? Ve daha çok davranışları değiştirmeye teşvik eder mi acaba? Bu tür etkileşim fakat aynı gün bütün her şeyi aynı gün söylemek değil de yavaş yavaş konuları böle böle gitmek acaba nasıl etki eder? Ben şu anda bununla ilgili bazı çalışmalara başladım. Kısa bir süre içerisinde bazı geri bildirimler ve gözlemlerimle beraber daha olumlu olacağına dair güçlü bir inancım var. Bu anlamda benim bu programım için spesifik söyleyeyim. Liderlikten başlıyoruz. Delegasyon, değerler, misyon, vizyon, geri besleme, takdir, hesap verebilir kılma gibi birçok konuyu uygun bir şekilde o oturumlara dağıtıyoruz. Ve aynı zamanda konuştuğum şirketlerden aldığım bazı içerik değiştirme önerilerini de alabiliyorum. Yani büyük bir havuzdan o 12 oturumu müşterilerimle beraber belirleyebiliyorum. Ne dersiniz? İşe yarar mı? Görüşlerinizi bekliyorum.